<clears throat> Abi Kick diye platform millet geçiyor. Sen geçecek, geçmeyeceksin değil mi? Ya da öyle bir açıklama yapmadın. Yok daha öyle bir açıklama yapmadım. Bir de galiba aboneler genelde değil mi böyle bir tepki veriyor o tip şeylere? Ya ben daha önce hiç platform değiştirmedim. Kick'le görüşüyoruz. Bayağıdır yani. Çok önceden de görüştük.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Korducuğum, ne yapıyorsun ya?
Aleykümselam.
Yetiştim mi yayına ya?
Ya yetiştin kanka ya.
<laughs>
Tam ben şu an şey modundayım, böyle kafamı arkaya koydum. Bitirmeden önce sohbet. Kick daha pahalı Twitch'e göre ve platformun tasarımı Twitch'in kopyası. Kopyası değil Johnny o. Adam onu söyleyebiliyor muyuz ya?
Kopyası değil Johnny ya. Onu ben de bir onu düşündüm de.
Söylemeyelim, siktir et.
Araştırın oğlum, bilmiyorsanız da araştırın işte.
Ama kopya değil yani. O hani şey değil böyle. Twitch'ten görelim de aynısını yapalım değil o. Abi lütfen konuşuyoruz deme Kick'le, ne oluyor? Oğlum konuşuyoruz da.
Niye böyle bir tepki var ki onu anlamadım ben.
Evet ben onu anlamıyorum ya. Mesela şeyi anlamıyorum.
Twitch bizim namusumuz mu yoksa?
Hayır hayır. E, ya öyle düşünüyor olabilir. Twitch çok seviyor olabilir. O ayrı bir konu. Mesela bir bok oluyor. Herkes giydiriyor platforma. Ondan sonra bir opsiyon çıktığı zaman da aman abi yart yırtarım kendimi abi bilmem ne abi. Şimdi burada şeye göre yorum yapmak lazım sanırım. Kişiyi izleyenlerle, yani yayıncıyı izleyenlerle platformda gezenler arasında iki ayrı izleyici grubu var o zaman.
Evet.
Şimdi burada kişiyi izleyen zaten kişiyi izlemeye devam ediyordur.
Doğru.
Ama Twitch'e devam etmek isteyen, Twitch'te takılmak isteyen de o yüzden geçme meçme diyordur. Çünkü geziyordur o Twitch'te sürekli. Anladığım kadarıyla öyle bir durum var.
Bence burada platformu değerli kılan tek şey, mesela dediğin gibi hani adam şey gibi açan da çok ya. Açayım bakayım kim ne yapıyor, hani yanda bir şey açayım falan gibi açan çok.
El alışkanlığı var ya bir de.
Heh, o yüzden açtığında kendine hitap edecek bir şey bulabildiği bir platformsa bence herhangi bir platformun adının ne olduğunu çok bir önemi yok.
Ya valla arkadaşlar bu konuda aslında yapılacak yorumlar sabit. Bak herkes aynı tatavayı yapıyordur Twitch'te. Ben yedi yıldır Twitch'te yayın yapıyorum. Hatta yedi buçuğa dayandım mı tam emin değilim. Defalarca herkes gibi bana da elli tane teklif geldi. Kralları geldi, bilmemleri geldi. Genelde orada bizim hep önceki...
Ağlayarak reddedilen teklifler.
E, a, a, ya doğru yani hani çok ağlayarak değil de böyle ulan acaba aptallık mı yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz diye.
<laughs> İşte o kaygı zaten ya, evet yani.
O kaygıdan dolayı çokça kez reddettik. E, yapmadım, girmedim. Sonra girmedik oldu falan. Şey muhabbetleri çok dönüyordu kendi aramızda. Nasıl diyeyim? Ya abi streak'i olanlar var, aboneliği olanlar var. Onlara ne olacak?
He ya.
En büyük stresimiz oluyordu hep. İşte hani geçtik diyelim tamam ee, ve uzun süre orada yayın yaptığımızı düşünelim. Ama günün sonunda burada abonelik kasan adamlar vardı ama unutmayın o dönemler aboneliğin streak'i bozuluyordu. Yani sen ikinci ayın ya da işte onuncu ayın yenilemediğinde sıfırlanıyordu.
Tabii.
Ee, şimdi Allah'tan öyle bir şey yok. Yani sen yetmişinci aydasın. Ee, yetmişinci ayda ister yenile, yenilemesen de bir daha yenilediğinde yetmiş birinci ay oluyor falan.
Aynen öyle.
Ee, o açıdan bir fark vardı o zamana göre. Yani dediğim gibi başka platforma geçip de onu tecrübe etmedim. Herhalde Twitch'te de bunu etmeyen bir ben kaldım. Ee, bizim ekiptekiler de dahil olmak üzere.
Abi buradaki bence en büyük sıkıntılardan biri de geçtiğin zaman mesela atıyorum farklı bir platforma geçildiği zaman o platformun arayüzü de çok önemli.
Ya,
Yani hani diğer platformları falan hatırlıyorsun.
e, bir bunu da defalarca anlattım. Bak İlk hatta hatırlayın benim söylediğim şey, ilk Facebook teklifi geldiğinde ya dur çok güzel bir para veriyorlar bir değerlendirelim diye böyle Facebook'u bir açtım, kötülemek için söylemiyorum ama dedim benim chat burada kafayı yer.
Evet. Hitap etmezdi abi yani kötülemek değil bu.
Hitap etmez.
Yani strateji.
Aynen. Ve İlk, te, ilk toplantıda dedim ki onlara, arkadaşlar dedim bu arayüzle hani başkaları adına konuşamam ama ben halihazırda beni izleyen insanlara burada yayın izleyin diyemem.
Kimse onu beğenmezdi.
Çünkü ben bir izleyici olsam asla ve asla o chat'e dahil olamam yani. Anladın mı? Ee, o yüzden o zaman bir hatta düzeltilecek, evet yapılacak dendi. Hiçbir şey değişmemişti. Sonra Nimo'lar, Nono'lar vardı hatırlıyorsanız, işte o efsanevi paraları teklif eden platformlar.
Hı hı.
Evet.
Ee, onda da aynı mevzu vardı. Ben oturup tek tek şey listesi yapmıştım. Burada uçanlar yok, bu, abuk subuk böyle bir sürü şey vardı o arayüzde sıkıntılı. Ee, onlar da bize bana şey demişlerdi yani o feedback'i verin biz düzeltebildiğimiz düzeltelim. Bayağı feedback'ler verildi. Arayüzü çok kötüydü. Sonra yine konu şeye döndü. İzleyici burada mutlu olmaz yani alışık değil. E şimdi Kick'in de avantajı o, yalan yok. Yani birçok yayıncının da bence içinden aa burası olur demesinin en büyük sebebi arayüzünün e, Twitch'e çok benzer olması. Yani bir de bak şu da çok önemli, bir yayıncı gözünden bakın diye söylüyorum bunu. Bir platformun herkese paralar yağıp herkesin e, onun platformuna geçmesini beklemesi çok doğru bir strateji değildir. Genelde çoğu da battı gitti biliyorsunuz.
Evet.
Gidenler parasını aldı veya alamadı bilmiyorum, geri döndüler. Ben sadece duyduklarımı anlatabiliyorum. Ee, çok giden gelen oldu yani. Mesela bazen görüyorum yorumlarda bu hype falan geçtiği zaman aman arkadaşlar üç ay sonra zaten dönecek köpek gibi falan. Ya tavra gerek yok yani. Hani ne alakası var? Adam zaten der ki sana ya da ben derim ki ya da bir başka yayıncı. Ya arkadaşlar e, orada yayınlarımıza devam edeceğiz. Döneceğiz, buraya geleceğiz. Mesela yurt dışında bu kadar böyle bir algı yok ha. Bizde bir sahiplenme durumu var ya.
Evet.
Şeyi bile gördüm ya <laughs> yorumlarda. Koduklarım yine para kazanacaklar <laughs> falan diye sinirlenenler oluyor. İşte orada hınç çıkarmaya çalışıyor. Ama yani bunu böyle fanatikliğe çevirmeyin abi ya. Gerek yok. Diyorum ya Nimo, Nono, Facebook veya diğer Mixer. Ben bir ara Mixer'e çok geçmek istedim. Yalan yok. Hiç teklif yoktu.
Onların da mesela arayüzü farklıydı ama güzeldi.
Of çok kaliteliydi abi. Mixer'in ben arayüzünü de o kalitesini de çok seviyordum. Ee, hep bekledim yani. Ona her platformdan teklif geliyor. Mixer'den gelse değerlendiririm vallahi diyordum. Site kapandı. Koyayım.
<chuckles> Onlar ne yapmıştı? Bütün parayı Shroud'a mı vermişlerdi? Bir şey yapmışlardı.
Ee, galiba öyle bir şey yapmış.
<laughs>
Şıraat. Öyle paralar duyuyorduk ki o zamanlar. Ulan dedik bunlar nasıl ayakta duracak? Sonra herkes şu söylüyordu. Microsoft abi. <laughs> Buna koyayım. Bir baktık altı ay sonra platform kapandı. Çok üzülmüştüm Mixer'in gitmesine.
<chuckles>
Çok kaliteliydi içerikleri, insanlar, arayüz çok güzeldi yani.
Evet, tarzını ben de beğenmiştim oranın.
Yok galiba Kick'te şey yok. Burası kadar Türkiye pazarı olup olmadığı konusunda tam bir net bilgim yok ama Kick'te reklam yok. Yani reklam maalesef.
Reklam yok abi, evet.
Şimdi burada biz sohbet ediyoruz. Eğer Twitch'i veya Kick'i ciddi anlamda karşılaştırmaya başlarsak o konu çok uzar. Çünkü ne olursa olsun bu işin erbabı, bu işin en yıkılmaz alanı Twitch'tir, doğru. Yani düşünün şimdi geçmişi. Bugüne kadar A bahanesiyle B bahanesiyle, isteğiyle isteksizliğiyle başka platformlara geçen insanların neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuzu Kick'e geri döndü. Aşağıya, e, Twitch'e geri döndü. <laughs> Twitch'e geri döndü.
Hayda. <laughs>
Şimdi bunu ben böyle birçoğunuz gibi kötü yorumlamıyorum. Zaten adam oraya para kazanmak için veya yeni bir alan yaratayım kendime diye gidiyor. Orada sıkıntılar varsa, orada yanlışlar varsa, orada problemler varsa ne yapacak abi herif yani? E, dönmeyecek mi Twitch'e? Bir şey durumu oluşuyor, onu bir anlayamıyorum izleyici gözünden. Bana anlatabilirsiniz, merak ediyorum. Yani birini, bu Ronaldo gibi düşün ya. Bıraktı takımını Arabistan'a bilmem neye gitti. La oğlum.
O haklı ya.
<laughs> Hayır, anlamıyorum o bakış açısını.
<laughs>
Anlamadığım için soruyorum hani.
Ben de bilmiyorum bu arada. Yorum yapmayayım şimdi, futboldan anlamadım.
Şimdi burada bak, bakış açısı ve değerlendirme önemli. Eğer mantıklı geliyorsa bir yayıncının bir yere geçmesinden yana bir sıkıntı yok. Bak ben de Kick'te oturup toplantı yapıyorum. altı ay önce de yaptım. Ee, bir takım benim hoşuma gitmeyen, bana ters, benim karakterime ters küçük dokunuşları vardı. Adamlara dedim ki babalar, benim bir izleyici kitlem var, beni seven bir insan grubu var. O insan grubu bir bundan hoşlanmaz, iki ben hoşlanmam dedim. Adamlar dedi ki babacığım biz bunu değiştiremeyiz. Ben dedim ki tamam, öpüyorum. Şimdi para kötü müydü? Hayır. Ama dedim ki tamam, ben devam yolumda. Sıkıntı yok yani. TikTok aç abi, s**tir et hepsini. <laughs> Helal lan. <laughs> TikTok'ta yayınları, canlı yayınlara başladım. E ondan sonra tekrar dövüşler başlıyor. Teklifler geliyor. Diyor ki biz bunu bunu böyle demiştik ama şimdi bunu böyle yapmayalım dedik falan filan. E, Facebook'ta da zamanında böyleydi. Diğer platform Nino'da, Nomo'da falan da böyleydi. Yolluyorsun, geri geliyor. Oluyor mu olmuyor mu? Ha, platform değişmedi mi? Arayüzler bizim chat'in hoşuna git. Ben bir tanesini isim vermeyeyim dedim ki sizden tek bir ricam var dedim. Her şey çok güzel. Dedim mi bilmiyorum. Yoksa bunu sesli biz ekiple mi konuştuk onu da hatırlamıyorum. Ya dedim bu chat'teki streak sahibi abonelerin karşılığını atıyorum diyelim ki burada Beyza Bensen otuz dördüncü ayında ya.
Evet. Az önce onu diyecektim, yapabilir miyiz acaba diye.
Evet. otuz dört aylık olarak aboneymiş gibi orada böyle bir datayı yedirebiliyor musun diye <laughs> sormuşluğum vardı diye hatırlıyorum. Ama olmuyor tabii o yani hani ne alaka demişlerdir.
Ama mesela bak öyle bir şey olsa, yani gi- bireysel olarak, münferit olarak senin için demiyorum. Genel olarak hani geçecekseniz işte bizim ekibimize ulaştıracaksınız belli bir listeyi. Biz onları işte verdiğiniz datalarla eşleştireceğiz diye bir teşvik olsa çoğu kişi bence daha meyilli olur geçmeye.
Yapar. E tabii olur. Çünkü birçok kişinin, ki hak veriyorum, abonelerin o aylarca kastığı ve para harcadığı şey o, o tatminlik duygusu. Yani atıyorum Kavun Bey e, otuzuncu ayı bekliyordur, anladın mı? otuz aydır bu çete yazı yazdığı zaman abone olduğunu göstermek achievement gibi bir şey.
Evet.
E, onun orada sıfırlanıyor olması sanki emek ihlali gibi hissettiriyor ama e, yani o konuda eleştiri geldiği zaman ben ya saçmalamayın diyemiyorum çok. Ya öyle hissiyatı olabilir. Aslında mümkün ama çok e, çok zor abi. Şu an bak benim Tabii, e, tabii düşmüş aboneler ama otuz beş bin tane abonem var.
Çok büyük iş ya.
otuz beş bin tane çıktıyı vereceksin de adam oradaki hesaplarla eşleştirecek falan. Ö, ö, ö. Yapmaz onu adam.
Ama bu tek seferlik bir iş ya.
Ya yes.
Kimse uğraşmaz bununla ya.
Yani o yapmayacak abi. Biz ne yapacağız biliyor musun? O bize bir format mesela işte bir şey dosyası hazırlayacak, tamam mı? Doc. Biz o doc'a onun istediği formatta dolduracağız bilgileri.
<laughs> Bütün moderatörler toplanmış böyle.
Ha, yapacağız abi.
Abi vibe geldi deriz diye biri.
<laughs> Vibe geldi.
<laughs> Vibe.
Olmaz.
<laughs>
Ya oğlum şimdi şey kısmına ayrı girerim bir gün. Ee, yani Twitch'te de birçok şey yolunda değil arkadaşlar. Yani Twitch'i başka yayıncılardan dinlemişsinizdir. Yani Twitch gerçekten hiç olmadığı kadar başıboş. Yani çok saçma kararları var, çok muhat ya muhatap sıfır yani zaten. Başına bir şey gelse konuşabileceğim biri yok yani. Tonla problemi var.
Harbiden yok bu arada.
Resmen Türkiye'yi terk ettiler yani. Lap dediler çıktılar. İşte bazen de yani diyorum ya empati yapmak çok zordur ama yayıncı olarak şey yapmak istiyorsun. Tamam baba yani burada biz bu muameleyi görüyorsak o zaman başka yerde şansımızı deneyelim diyorsun.
Evet.
Kazanç olsun veya olmasın. Ha bir noktada kazancı ayıplayanları görüyorum. Arkadaşlar hepimiz hayatlarımızda okuyup meslek sahibi olup terfiler ede ede daha iyi para kazanmak için yola çıkıyoruz bir noktada, değil mi? Yani ben para kazanmadığım zaman birileri mutlu oluyorsa o ayrı bir şey. Ona ben bir yorum katamam yani. Allah akıl fikir versin.
Twitch'e sendika gelsin yazmış adam.
<laughs> Ama günün sonunda işte dediğim gibi burada platform değişikliğiyle ilgili e, gelen agresif yorumlardaki tek mantıklı gelen şey abonelerin streaklerinin bir süre veya kalıcı bilemiyorum burada anı olarak kalıyor gibi olması. Bunun dışında da böyle bazı yorumlar çok saçma geliyor bana yani hani böyle ya adam başka platforma geçmeye karar vermiş, bunu diyormuş, köpek gibi geri döneceksin. Ya ne oluyor amına koyayım? <laughs> Ne, ne yaşıyorsun yani? Döner, dönmez. Yani ee, yani her şeyi paraya bağlamayın arkadaşlar. Herkes, hepiniz. Bak bu chatte bu konuları eleştiren bile birçok insanı al buraya benim oturduğum yere koy ve teklifleri sun. Ben ne demesini bekliyor acaba? Yani hani eminim oraya oturacak, değerlendirecektir. Ha, her hassasiyet farklı. Ben başka şeylere takılarak bazı şeyleri reddediyorum. Başkası var tanıdığım insanlar. Boş ver abi amına koyayım para ya diyor. E okey. Bu da kızılacak bir şey değil. O yüzden ben arkadaşlar OnlyFans'ta aktif yayınlara <laughs> iki ay sonra <laughs> aboneliği de size özel üç lira yapıyorum.
Sarar. Hazır vücut daha uygun.
<laughs> Yok daha uygun değil. Ama o bir teşvik olabilir bir dört ayda.
Ucundan abi he.
Öf. Düşünsene böyle Mert, sen, ben, Ertan pozlarımız falan böyle.
İşin devam edebilmesi için sporu da devam edeceksin.
<laughs> Ertan abi.
<laughs>
Ertan abi yapsa harbi yaparım. <laughs> Teşvik ettiğimden değil de yapar yani.
Vallahi <laughs> ya şu an evet bir şey yapmasına gerek yok. Direkt çıkarsa yani soyunsa izlettirir kendini yani. Çıkarsa hiç yanlış anlama.
<laughs>
<laughs> Yani şu an gündemde e, bir şey yok ama olursa ben söylerim oğlum. Benim gizlim saklım bir şeyim yok. Benden tatava da görmezsiniz. Arkadaşlar ben Kick'e geçmeye karar verdim derim. Geçerim yani. Burada böyle oturup da on, kırk beş dakika bir şeyleri açıklayacak, ikna etmeyi gerektirecek bir şey yok. Açık açık söylüyorum, öyle bir şeye karar versem e, ilk mücadelem abonelerimle olur yani. Derim ki arkadaşlar ne yapacağız? <laughs> Nasıl olur derim. Ne bileyim, empati yapıyorum şimdi. Ya seven her yerde, orası öyle zaten oğlum yani.
Sonuçta ya bu şöyle bir şey. Mesela o matematiği hiçbir zaman yakalayamadım. Çok enteresan bir bilgi vereceğim size, daha doğrusu detay. Ben zamanında M S I Türkiye'nin biliyorsunuz yönetimini yapıyordum. M S I Türkiye yönettiğim zamanlar, yönettiğim ne ya, M S I Türkiye'yi yönetmek koyayım işte M S I'nin Twitch alanını.
M S I Türkiye'nin Twitch'ini yönetiyor.
<laughs> M S I Türkiye benim de koyayım.
<laughs>
Yani. Laptop basıyordum amına. <laughs> Neyse. Kendi kanalımda yayın yapıyordum. Atıyorum o zamanlar diyelim ki on K izleniyorum. Sallıyorum şu an. Diyordum ki arkadaşlar yarın M S I yayını var, orada da şu oyuna devam edeceğim diyordum. Amına koyayım yayını bir açıyordum üç K kişi oluyor. Ulan çete geliyor abi kendi kanalında ne zaman yayın açacaksın diyor. Ya diyorum ki bak ta kaç sene önceki şeyler. Diyorum ki arkadaşlar bir şeyi çok merak ediyorum. Ben burada da yayın yapıyorum. Aynı setup, aynı yer, aynı ortam. Hiçbir fark yok. Orada da yapıyorum. Niye orada açmamı bekliyorsun diyorum. Küfür yok diyor. Ya tamam hadi sen <laughs> küfür izletmez. Öyle bir detay yok ama biri onu diyor. Biri diyor ki abone yok. Aboneliğim yok burada diyor. Başka da bir şey dönmüyordu yani.
Deplasmanda hissediyor değil mi kendini?
Ya çok garip mesela ve hiçbir zaman onu anlayamadım. Ya arkadaşlar diyorum yani bugün niye yayın yok diyor. Oğlum yayındayım işte mesaideyim diyorum. Amına koydum falan diyor. Garip yani. Bir kitleniyor konu ve sonuca gitmiyor. Yabancı hissettiriyor. Herhalde. Hani orada belki de Elraenn değil de M S I yazıyor olması mı? Ya çok saçma oğlum yani. Amına koyayım. <laughs> Çok saçma. Aynı adam aynı muhabbeti yapıyor. Aynı oyun oynuyor. Bilmem ne yapıyor.
Bir tek küfür yok.
Ha bak ev sıcaklığı vermiyordur belki olabilir. Yani orada çünkü kendi kanal adınla yapmıyorsun falan. Samimi olmuyor abi. Yani ne bileyim bana biraz bunlar şey geliyor ya. E çok ne bileyim bir, bir sevdiğim bir adam var izliyorum diyelim onu ya da videolarını izliyorum. Bir yere konuk olduğu zaman açıp yine bakıyorum aynı muhabbet çeviren adam. Evet mesela bak Twitch'in reklam politikası o da çok kaba yani.
Bunaltıcı.
Bunaltıcı oğlum. Ben abone olmadığım kanalları izlemiyorum. Giriyorum bir vuruyor, iki vuruyor, üç vuruyor. Diyorum bir refresh atıyorum bir üç daha vuruyor. Korum diyorum kapatıyorum mesela. Çok bayıyor.
Evet evet. Ben direkt quit atıyorum öyle.
Yani şu an siz rahat izliyorsunuz. Şimdi bu pleblere sormak lazım. Bir abone chat'i kapatsam burada aman reklam reklam.
Kike geç. <laughs> Kike geç.
<laughs>
Dayanamıyorum.
Geç boş ver. Biz zaten abone de değiliz. Amına korum geçmezsen.
<laughs>
Reklam izlemek istemiyorum. <laughs> Ulan en büyük darbe abonelerden o zaman. <laughs> Kapatın lan abone chatini, plebleri açın. <laughs> Abi ben sana abone olduktan sonra hiçbir kanal, R R'ye abone olduktan sonra hiçbir kanalda reklam çıkmıyor. Öyle bir anlaşmamız var Twitch'te.
Öyle gizli bir anlaşma var dostum. Kimseye söyleme ama.
Sen turbo sayılıyorsun.
Bunu üç yıl önce şeyle Amazon'la toplantıdayız. Dedim ki amına koyayım bakın. <laughs> Dur şaka yapmayayım şimdi. Türkiye başıboş dedik de zank diye banlanmayalım.
<laughs>
<laughs> Hayır. Banlansak da açtırmak çok zor yani. Kimse var mı? <laughs>
Yankı yapıyor değil mi?
Ses gelmiyor hiç.
Kimse
Yankı bile yok.
Yankı yapıyor.
var mı?
Kimse var mı?
Yankı bile yok amına koyayım.
Kimse var mı? <laughs>
<laughs> Yankı bile gelmez.
Ya da şey yapayım böyle kol gibi açayım yayında sallaya böyle bakalım. Kim banlıyor, ne oluyor? <laughs> Bahane olur. Arkadaşlar banlandığım için geçiyorum amına koyayım. Yoksa ben de isterim burada.
<laughs> Ulan taktik kastım mı? Tonla taktik var ha. Bunu yapan da bir sürü insan vardır böyle şeyler ya. Öyle bir şey olursa söylerim oğlum ben. Tatava yapmam. Beni az çok tanıyorsunuz ya. Deriz ki biz geçiyoruz amına koymuştu orada. Kapanana kadar. <laughs> Kapanana kadar. Yok ama politikaları çok düzgün. Çok düzgün. Yalan yok yani. Dürüstçe onu söyleyebilirim. O yüzden Kick'e geçen yayıncıları duyunca şey olmuyorum böyle hani. Mantıksız ya mesela. Önceki platformlarda çok direndim. Ya diyorum oğlum bak her baba yiğidin harcı değildir o teklifleri kabul etmemek. Bunu açık yüreklilikle söyleyeyim ya. Öyle herkes ya diyeceğim paralar değil oğlum. Vallahi değil. Twitch hiçbir zaman onlar kadar ya bunlar şimdi bunu konuşmanın lüzumu yok da.
Evet evet abi.
Banlanayım diye uğraşıyorum ya.
<chuckles> Story hazırmış değil mi?
<laughs> Story hazır değil mi?
Direkt banlandı anlatıyor.
Banlandı gibi şey bir anda bildirim geliyor Tugan'da. Arkadaşlar yarın buradayız. Abi ne yapalım diyorsun şimdi? Vallahi kanka <laughs> öyle bir söyledin ki sanki ben bir şey yedirmeye çalışıyormuşum gibi. Lan ne adi, adisiniz ya. Bakalım baba şartlar martlar bunlar öyle kolay şeyler değil. Platform değiştirmek benim için kolay bir şey değil. Kolay bir şey olsa yedi sene içinde bir yere geçerdim değil mi? Gider bir gelirdim en kötü yani. Ama ben mantıklı olan şeyi duygularımla birleştirdiğimde iki tarafta terazide dengeli duruyorsa yapmayı seviyorum. O denge bozulursa asla gitmiyorum. Ya da gitmek değil yani o kararı almıyorum diyeyim. Gitmek sadece platformla ilgili söylemiyorum bunu. Kısmet hayırlısı. Twitch temizleme yapıyordur. Giden gitsin kalanlar bizde kalsın. Aynen kanka aynen.
O racona bak.
Ee, aynen öyle.
Şu an bunu hesaplıyor.
Twitch'te Twitch şu an tam olarak bunu hesaplıyordu. Oturdular orada yirmi yedi kişi ya. What the fuck is the Elraenn is gone falan diye böyle konuşuyorlar.
Böyle siyah koltuklarda Karahanlı, Çakır.
<laughs> Ya işte abi bin tane düşünce yapısı var koyayım.
<chuckles>
Benim hiç diyorum ya adam mail atmış belki izliyordur abi ben senin hoodie'nin sırtındaki baskının üzerinde koruma kılıfı var dedim baskıyı söktüm diyor ama. Şimdi yani bin bir türlü insan bin bir türlü düşünce saygı duymak lazım. Ne diyeceksin kaçıyla mücadele edeceksin? Adam diyor ki bana dün ben Elraenn'den bu saatten sonra soğudum diyor. Hiç de saygı duymuyorum bu saatten sonra. Şehitlerimize saygı duymadı ve o yayına devam etti diyor adam. Yargıyı yapmış, cezayı kesmiş ve ben ve benim gibi birçok kişi de bu yüzden Elraenn'den şu andan soğuduğuna eminim demiş herif. Ama mesela orada benim şehit haberini almadığımızı düşünme yetisine sahip değil mesela. E şimdi bu gerizekalılıktaki bir insanın yorumuyla bunu düşünebilen insan yorumu arasında çok fark var. Ben artık onu öğrendim. Yani birinin tepkisine kızmamayı, birinin tepkisini normal karşılamayı öğretiyor bu işler. Çünkü diyorsun ki bu herif geri zekalı ve ben bu geri zekalılıkla uğraşacak. Bunu aşağılamak için söylüyorum bu arada baya baya. Ya adamın düşünce yapısıyla senin düşünce yapının birleşme şansı zaten yok. Ama senin onu ikna etmeye çabalaman da gerçekten imkansıza yakın bir şey.
Ya zaten bir daha diyor ya mesela saygımı kaybettin diye. Ya bu kadar bilip bilmeden saygı kaybeden adam muhtemelen saygısını şeyle kazandı.
İşte ha. Ha.
Sen Ronaldo dediğinde işte ben bu adama saygı duyuyorum falan demişti yani.
Yüksek ihtimal işte ama e, o o değişik bir hissiyat. Ben hala çok sinirleniyorum bu arada yani hala böyle boğasım geliyor birilerine ama üç saniye sürüyor geçiyor. Ya o adamın beni sevdiği bana saygı duyduğu falan yok, onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden hep şey detayı veriyorum. Birine böyle giydirdiklerinde dikkat edin, toksiklerin genelde saldırıları bilhassa programlı olduğu için düzgün Türkçe kullanımına dikkat etme. İçinde mutlaka yıllar yılı abonem olduğu veya beni çok sevdiğiyle ilgili bir bilgi ve hemen arkasında da seni yerden yere vuracak cümleler ee, ve sonunda da bitirişte olsun ama canı sağ olsun diyerek de yumuşatma kısmı. Genelde bu tarz adamların tavırları böyle oluyor. Onu görünce anlıyorum. Ha diyorum dangalan teki bu beni ne seviyor ne bilmem ne yapıyor. Yıllardır abonesiyim, yıllardır ortamdayım, yıllardır yanındayım, yıllardır hep aynı yalanlar. O yüzden internetteki yorumları artık çok kale almamak lazım. Hala yayındayım. Hala yayında mısın Ertan ya? Oğlum keşke bir şeyler yemeseydim ya. <laughs> Banlayıp geçmek değil oğlum.
Az önce söylediğim şakaydı bu arada abi.
T- Twitch kolay. <laughs> Az önceki şakaydı diyor.
<chuckles>
Twitch'te onu kontrolüne alabiliyorsun. Yani burada sonuçta güç buradakilerin elinde ya. Sen burada kural ihlali yaptığın zaman vurabiliyorsun. Ama başka sağda solda bu olmuyor. E biz bu konuya ben nereden buraya paralel geçiş yaptım onu anlamadım. <laughs> Ertan'ı da banlayın gelmesin ya Zehra. Sen şu az önce klavye temizliği muhabbeti yapan değil mi? Boşuna sevmiyorlar adamı. Emeğe bak. Estağfurullah ya. Laf lafı açtı. Genelde sohbetler öyle. Neyse biri ortaya iki... Hayır bu son zamanlarda benimle aynı işi yapan insanların mesela Hype'ın açıklamasını dinledim. Mesela o adamdaki açıklamadaki gerginlik tamamen chat'in gerginliği. Yani ben dinledim Hype'ı, yanlış da yorumluyor olabilirim ama böyle adam zorlandı yani, anladın mı? Bir yandan bir şey diyor, bir yandan bir şey diyor. Böyle tonu düştü. Çünkü chatte sürekli böyle bir tepki var. Ne yapacağını şaşırdı adam. Bütün keyfi, Tolu. E işte Tolu gibi <laughs> yapmak lazım yani. Hani yok ben geçeceğim diye söylemedim oğlum. Sadece empati yaparak yorumluyorum. Yayıncı gözünden size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Biz çikolatası vardı, ne oldu? Onu hediyeleri açarken tadacağım. Ama tadı kötü diyorlar ya. Bu arada bugün gidemedim yayın açacağım diye. Ee, Fırat'ların, Ceyda'ların film galası vardı. Hayırlı olsun şimdiden. O filmi madem gidemedim gidip bizzat kendim biletli izleyeceğim onu. Siz de izlersiniz. Tatlı bir film çekmiş. Ee, birazdan story'de atarım hatta hani gönüllerini almak için. Çünkü çok gitmek istedim ama